Evet, bugün oldukça dolu bir akışımız var. Doktor Övünç GÜRSOY stüdyoda konuğumuz olacak. OYAK Yatırım Araştırma Kıdemli Müdürü ve sonrasında Ahmet Altınkum bizimle birlikte olacak. Hareket Proje'nin Yönetim Kurulu Başkanı. Yeni halka arzı tekrar onunla da birlikte değerlendireceğiz. Ama önce stüdyoya dönüyorum. Övünç yanımda. Övünç merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Öyle bir günde geldin ki tabii tam böyle bankacılık endeksini konuştuğumuz günlere denk geliyorsun. Bu konuda da gerçekten başarılı analistlerden de bir tanesisin.
Çok teşekkür ederim.
Dolayısıyla iyi bir günde de gelmiş oldun. Sana da sorularımız hazır. Şimdi Övünç, tabii BOFA'nın raporunu gördün ve bankacılık endeksinde bugün hareket ettirdi. Ben raporu okuduğumda şöyle bir durumla görüyorum. Daha doğrusu aslında BOFA'nın raporlarının yılbaşından beri gelen raporlarda hep 2025'in hikayesini fiyatlıyoruz. Şimdi o beklentilerle revizyonlar geliyor. Bankacılık endeksinde, bankacılık sektörü raporlarını aldığım zaman geçtiğimiz haftadan bu yana tabii ki net karlarda daralmalar görüyoruz. Bunun özellikle swap maliyetlerinin yükselmesinden kaynaklandığını işte görüyoruz gibi. Bankacılık endeksi bu hikayeyi hak ediyor mu ya da bu rapora katılır mısın? Katıldığın katılmadığın noktalar neler var? Oradan başlamak istiyorum.
Evet, yani raporu ben de okudum. Açıkçası hani benim hedef fiyatlarıma yakın hedef fiyatlar belirtilmiş raporda. Biz de potansiyelin yüksek olduğuna inanıyoruz. Tabii bu sene pek iyi başlamadı, doğru. Bunun tabii en önemli etki burada yüksek mevduat faizleri. Dolayısıyla bunlar bankaların karlılıklarına olumsuz yansıyor. Ama yüksek faizler orta ve uzun vadede banka bilançoları için iyidir. Marjları toparlar. Çünkü kredi fiyatlamaları akabinde gelir. Biliyorsun daha uzun vadeli oluyor krediler. Ama mevduatın vadesi daha kısa olduğu için hani faiz artışının ilk etkisi fonlama tarafından karlılıklar olumsuz yansıyor. Bu sene için tabii yani şimdi ikinci çeyrekte çok iyi olmayacak, yani öyle gözüküyor. Çünkü mevduattaki o yüksek faiz ortamı devam ediyor. Ve kredi kullandırımı tarafında biraz daha bankalar TL'den ziyade döviz kredilere yöneldiler. Burada tabii yani
Burada karlılık daha iyi çünkü.
yani evet, bir de müşteri için de biliyorsun hani şimdi kredilerin faizleri yükseliyor ama döviz tarafı bir de döviz de çok yataya yakın gidiyor.
Maliyeti.
Hani müşteri talebi de var. Dolayısıyla bankalar o tarafa yöneldi. Tabii bu swap'ı da arttırdı. Swap kullanımını arttırdı. Oradan zarar getirdi. İkinci çeyrekte çok iyi olmaz. Ama ikinci yarı yıl için daha olumlu bir görüntü var. Özellikle üçüncü çeyrekte biz marjın toparlanacağını düşünüyoruz. Swap zararlarında nispeten azalacağını düşünüyoruz. En azından ilk yarı yıl kadar olmayacağı gibi bir beklentimiz var.
Peki Övünç, biraz daha böyle detaylı anlatırsan, çünkü bizi izleyenler de eminim nasıl hikayenin gelişeceğini merak ediyorlar. Üçüncü çeyrekten sonra toparlar diyoruz. Bu toparlama, bu iyileşme az önce anlattığın gibi tarif edersen hangi kanallarla ve hangi kalemlerle olur bankacılıkta?
Tabii.
Şimdi 3. çeyrekten itibaren artık yavaş yavaş eğer yeni bir faiz artışı olmayacaksa, bu varsayımla devam edersek kredi tarafına olumlu yansıyacak.
Olmazsa
Dolayısıyla bir kere net faiz marjının açıldığını göreceğiz. Bunun tabii etkisini karlılıkta da kendini hissettirecek. Artı swap tarafında kullanımların azalacağını düşünüyoruz ki TL kredilerin daha fazla ikinci yarı yılda kullandırılacağını düşünüyoruz. Bunun da etkisi olacak pozitif tarafta. Hem hacim artacak hem kredinin banka için getirisi artmış olacak. Bunun yanında komisyonlar zaten iyi gidiyor. Faaliyet giderleri tarafında bir baskı var. Çünkü bu da hani senenin başında işte biliyorsun çalışanların ücretleri falan düzenlendi. Dolayısıyla onun bir baskısı vardı. O azalacaktır ikinci yarı yılda. Karşılık tarafı aktif kalitesi beklediğimizden de iyi gidiyor. Ticari tarafta bir bozulma olmadığını görüyoruz. Tabii ki tüketici tarafında işte az da olsa yavaş yavaş geliyor.
yavaşlama var.
Bunların etkisini görürüz ikinci yarı yılda ama daha güçlü bir karlılık öngörmek hatalı olmaz burada. Ya ben şunu görüyorum aslında genel çerçevede, hani bankaların daha böyle bir büyük resme bakarsak sermaye getirileri, uzun vadeli sermaye getirileri sermaye maliyetinin üzerine çıktı. Çıktı ve bu makas açılıyor.
Şu anda
Şu anda bakarsan ben mesela 4 büyük bankanın %39 gibi bir oran hesaplıyorum uzun vadeli sermaye getirisinde.
da beklenen enflasyonun
Üzerinde çünkü bu 10 yıllık bir vadede, artı şu an sermaye maliyeti 26,5'larda. Yani 12,5 puan kadar bir açılma var. Biz geçtiğimiz 10 yılda böyle bir tabloyla karşılaşmadık. Yani hep sermaye maliyeti hep üzerinde olurdu getirinin. Şimdi uzun vadede bile aradaki makas getiri tarafına açılıyor. Getiri lehine açılmış durumda.
asıl hikayede zaten bu kısım.
Hikaye bu zaten. Şimdi mesela bakıyoruz işte çarpanlara hemen hemen defter değerinde işlem görüyor. Bankalar buralarda artık hani doygunluğa ulaştı gibi yorumlar alıyorum. İşte 2007 dönemini belki hatırlarsın. O zaman banka satışları 3,5-4 fiyat defter değerlerinde olurdu. Oralara gidebiliriz. Yani onun bir şeyi artık arka planı çalışılmış oldu. Arka planı hazır.
Bugün baktım 1.24'te. O fiyat defterlerde yani gitti gitti diyoruz ama birin daha hani yeni üzerine atmış gibi.
Evet. Evet. Daha yeni üzerine attık ve hikaye aslında yeni başlıyor. Bir de daha yabancıyı tam anlamıyla görmedik. Ki yabancı geldiği zaman da yani çok yüksek olasılıkla banka kağıtları ve holdinglere gelecek.
Peki geçtiğimiz günlerde senden de bu konuda yardım da almıştım dergide sağ olsun. Özellikle holdinglerde net aktif değer iskontosu konusunda neler düşünüyorsun? Çünkü biz yabancıdan bahsederken ilk önce ağızdan çıkan banka diyoruz, yanına holdingleri koyuyoruz. Bu konudaki düşünceni merak ediyorum. Bir de Övünç şunu merak ediyorum. Ben Mayıs ayı performanslarına da baktım. Aslında bankacılık çok bir şey de yapmamış bu ayın içerisinde. Daha çok perakendenin sektörünün canlılığını görmüşüz.
Perakende sektörü.
Ama yılbaşından bu yana performanslara baktığım zaman gerçekten bankacılık, iletişim ve ulaştırma olmuş.
Şimdi tabii belli ki hani rotasyonlarda yılın kendi içerisindeki zamanlarda da oluyor. Bu anlamda dikkat de edilmesi gereken ya da şöyle diyelim çok düşünülerek yapılması gereken portföyler ve öneriler burada önemli oluyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu anlamda ilk önce holdinglerden bu soruyu başlayarak sonra da diğer sektörlere değinerek açalım mı biraz daha?
Tabii tabii. Yani evet, Mayıs ayı öyle geçti. Tabii orada enflasyonun da yükselmesinin etkisi var. Parakende sektörü biliyorsun fiyatlara yansıtabiliyor. Biraz daha cazibesi arttı o sırada. Ama genel itibariyle bakarsak biz holdingleri cazip hala buluyoruz. Evet, iskonto azaldı. Ama yüksek nakit üretimi var. Ve bu da aslında daha yüksek temettü ileriki yıllar için anlamına geliyor. Artı yatırım için de bir fırsat yaratıyor. Ki holdingler de biliyorsun yani yatırım tarafında oldukça çeşitlendiriyorlar. Biz burada özellikle zaten yer alıyor. Orada hala potansiyel görüyoruz. Karlılık da çok iyi geldi. Yüksek bir temettü açıkladı şirket. Yani yabancı da gelirse zaten Koç teveccüh göstereceğini düşünüyoruz açıkçası. Holdinglerde potansiyel var. Yani çok gitti işte hani buralardan artık duralım mı diye sorular geliyor. Ama orada bence korumakta fayda var pozisyonları. Özellikle holding kağıtlarında. Yani biz açıkçası hani önümüzdeki dönemde bakarsan hani ulaştırma da popüler olabilir. Çünkü yaz sezonu geliyor. Turizm sezonu geliyor. Dolayısıyla orada havacılık sektörü de ön plana çıkabilir. Ha, şu ana kadar pek gitmedi çünkü hani kur çok dengeli gidiyor.
Çok, evet.
Dengeli gidince de değerleme etkisi pek olmadı ama sezon geliyor bir yandan. Onun etkisi olur diye düşünüyorum. İstersen beğendiğimiz hisselerden bahsedeyim.
Evet, kesinlikle, lütfen.
Ya ben bankalar tarafında İş Bankası ve Yapı Kredi'yi beğeniyorum. İş Bankası'nda zaten bir holdingleşme hikayesi var. Büyük bir ihtimalle Ağustos'a kadar bu süreç tamamlanacak diye düşünüyoruz.
Orada araya gireceğim. Holdingleşme süreci Ağustos veya işte sonbaharı bulacak diyoruz. Halka açılması hikayesi 2025 yılında olacak muhtemelen ama o hikaye önceden satın alma potansiyeli olduğu için mi bunu söylüyorsun ayrıca?
25.
Yoksa sadece bankacılıktaki karların düzelmesi bile bunu canlı tutmaya yetiyor mu?
Hı hı. Karlılıkta düzelme bekliyoruz ama bence esas hikaye holdingleşme hikayesinde.
Hı hı.
Çünkü orada iştirak portföyü de biliyorsun oldukça cazip fiyat çarpanlarda. O tarafa da sermaye artışları yoluyla bir pozitif etki olabilir iştiraklerde.
Hı hı.
Özellikle burada bedelsiz potansiyeli olan iştirakler var.
Hı.
O canlı tutar. Artı holding olması ve sonradan halka arz edilecek olması 2025 yılında yüksek nakit girişi olacağını gösterir bize bankaya. Bu da bence İş Bankası'nı cazip kılıyor. Yani en azından bir hikaye var orada.
Tabii.
Bunun yanında Yapı Kredi'yi beğeniyoruz. Orada da yine Yani banka özellikle kredi mevduat makasını iyi yönetiyor. Önümüzdeki çeyreklerde popüler olacağını düşünüyorum. Çünkü yabancı da geleceği varsayımıyla sevdiği bir kağıt yabancının. Artı biliyorsun son dönemde işte bir satış hikayesi var, banka satılabilir hikayesi var. Yani o bankalar arasında olabileceğini düşünüyorum. Bu da tabii ki canlı tutar hisseyi. Bunlar var. Albaraka'yı beğeniyoruz. Yine orta ölçekli bankalarda. Orada da yine bir dönüşüm hikayesi var. Karlılık güzel gidiyor. Yine 2024 yılında banka hisselerinde ayrışacağını düşünüyorum ben pozitif anlamda. Sigorta tarafında, yani sigorta sektörü için biz genel anlamda pozitifiz. Burada özellikle Anadolu Sigorta'yı ön plana çıkartıyoruz. Çünkü şu anda hani 37 milyar civarında bir nakit portföyü var ve şirketin piyasa değeri de zaten o civarda. O nedenle çok korunaklı gözüküyor. Karlılık iyi gidiyor.
Bu arada yine oraya da gireyim. Sigortacılık da geçtiğimiz sene çok iyi gitmişti. Bu sene de gene gidiyor.
Evet.
O tarafta hayat mı yoksa emeklilik mi, hangilerini ya da işte hangisinin teknik gelir üretme potansiyelinin daha iyi olduğunu düşünüyorsun diyeyim.
Valla biz en son işte Anadolu Hayat raporu çıkarttık. Belki görmüşsündür. Onu da takibe aldık. Açıkçası hem Anadolu Sigorta'da hem de hayat emeklilik tarafında potansiyel var. Zaten orada hayat emeklilik tarafı BES olayı var biliyorsun orada. BES de oldukça devlet tarafından teşvik edilen bir ürün. Aynı zamanda çok hızlı büyüyen bir ürün. İşte fonlara bakıyorsun 900 milyar TL'ye geldi. Hani yıl sonu için bizim beklentimiz 1,5 trilyon TL'ye geleceği BES fonlarının. Dolayısıyla orada devamlı bir nakit akışı var. Artı hayat tarafı prim üretimleri çok iyi gidiyor. Zaten hani enflasyonun etkisini yansıtıyor şirketler. Sigortacılık tarafında kaskodur, trafiktir oldukça iyi prim üretimleri var. Bunlar tabii ki karlılığa da olumlu yansıyor. Sigorta sektörü genel olarak geçen sene de iyiydi, bu sene de iyi olacak diye düşünüyoruz ve öyle de gidiyor zaten.
Yüksek faiz ortamından nemalananlar arasında diyelim.
Aynen öyle.
Diğerleri pekala.
Diğerleri açıkçası biz Turkcell'i beğeniyoruz. Turkcell'de biliyorsun abone sayısı devamlı artıyor. Kullanıcı başına gelir artıyor. Aynı zamanda fiyatlara enflasyon etkisini yansıtabiliyor şirket. Yüksek marj, güçlü ciro, bunları bu beklentilerle Turkcell'i ön plana çıkarttık komünikasyon tarafında. Bunun yanında Froto'yu beğeniyoruz. Froto zaten Ford Otosan biliyorsun hem yurt dışında hem yurt içinde aktif. Yine yüksek marjla çalışıyor. Karlı bir şirket, güçlü serbest nakit akışı var. Biz şu an yatırım periyodunda özellikle 2025 yılında daha da karlılığın artacağını düşünüyoruz ama
Peki yine aklımdaki soruları soracağım.
tabii
Özellikle otomotiv sektöründeki bu daralma beklentisine rağmen ki aslında bize rakamlar da pek de daraldığını da söylemiyor gerçekten.
çok bir daralma yok.
Ford Otosan bu arada o yurt dışındaki hikayesiyle özellikle bu Craiova fabrikası ve işte bu elektrikli araç segmentinin büyüme hikayesiyle bu daralmadan daha güçlü çıkacağını mı düşünüyorsun orada otomotivde özellikle bunu belirtirken?
Evet, yani o işte elektrifikasyon tarafında bayağı iyi gelişmeler var.
Hikaye.
Romanya fabrikası da bu yönde çalışıyor. Üretim oldukça iyi gidiyor. İşte bu yeni yatırımların da meyvesini bir dahaki sene yiyecektir diye düşünüyorum. Tabii bu yatırımcılar için de güzel bir haber.
Artı yurt içi pazar da güzel gidiyor zaten. Orada da rakamlarda herhangi bir yavaşlama görmüyoruz satışlarda. Yani otomobil sektörü biraz da bir işte araç kredileri, oto kredilerinde de bir faizlerde bir düşüş olursa, daha kolay erişim olursa otolara satış adetleri daha da artar diye düşünüyoruz.
Peki.
Bunun yanında Mavi'yi beğeniyoruz. Yine hazır giyim parakende Türkiye'de büyüme gösteren bir sektör ki Mavi Giyim'de zaten en popüler şirketlerden bir tanesi, mağaza sayısını arttırıyor. İşte bu sene 15 mağaza açacaklar, 10 tane mağazayı büyütecekler. Bunun yanında 7 milyona yakın bir müşterisi var ki bunların 5.7 milyonu da mobil kullanıyor, mobil mağaza kullanıyor. Bu da hem ciroyu destekliyor hem marjları destekliyor. Zaten nakit pozisyonu da iyi olan bir şirket. Dolayısıyla hani Mavi Giyim'i orada ön plana çıkarttık. Bunun yanında Bimaş'ı beğeniyoruz.
Bugün de bilançosu geldi.
Bugün de bilançosu geldi. Yani güzel rakamlar vardı. Tabii orada biraz parasal tarafta işte enflasyon muhasebesi de pozitif etkilemiş. Ama ciro büyüyor. Güzel haber o. Ki enflasyonla etkisi hariç bakarsan %81 artış var. Ki bu sene içinde %75 artış diyor. Oldukça bence güçlü. Marj 7.9 gelmiş. Bu sene içinde yine 8'e yakın marj bekliyorlar. Bence hani bu senenin de hikayesi yine Bimaş'ta olur. Artı bir de yabancının beğendiği bir kağıt. Dolayısıyla olası bir yabancı flow'da <laughs> pozitif etkilenir diye düşünüyorum. Bunun yanında Çimsa'yı beğeniyoruz. Biliyorsun şirket ABD'de yatırım yaptı. Artı Mersin fabrikası açıldı. Orada işte bu kalsiyum alüminat çimento üretecekler. Artı gri ve beyaz çimento. Dolayısıyla orada bir global oyuncu olma yolunda ilerliyor. Karlı bir şirket. Biz yine hem bu sene hem de 2025'te ön plana çıkacağını düşünüyoruz Çimsa'nın. Bunun yanında ben Torunlar GYO tarafında beğeniyorum ki onun da
Övünç, bir dakika. Sayın Mehmet Şimşek, Brüksel'de Türkiye-Avrupa ekosisteminde ilerlemek etkinliğine konuşuyor. Yayınımızı oraya çeviriyoruz. Mehmet Şimşek'i dinliyoruz.